Arkadaşlar hoş geldiniz. Sorulara geçmeden önce sizden bir ricam var. Sorulardaki beğeniler o kadar azdı ki arkadaşlar, soruları tam anlamıyla seçemedim. Bu hafta biraz eksik kaldı. Sizden ricam, videoyu izledikten sonra yorumlardaki sorulara şöyle birkaç saniyeliğine göz atıp hoşunuza gidenleri beğenmeyi unutmayın. Böylece daha güzel soruları daha rahat bir şekilde seçebileyim. Hazır sorulara bakmışken tabii bir de videoyu beğenip abone de olabilirsiniz. Bunların üçü de beleş destek. Evet, buyurun başlayalım. Grand Line Yolculuğu kanalına Korsanlar Kralı kademesinden üye olarak bana büyük bir destekte bulunan izleyicilerime teşekkür ediyorum. Engin abi öncelikle selamlar. Benim sorum şu olacak. Seride gördüğümüz üzere Vegapunk neredeyse Kaido'nun sahip olduğu meyvenin tıpatıp aynısını denebilecek bir şeytan meyvesi yapmıştı. Bundan yola çıkarak sence ileride denizcilerde kopyalanmış şeytan meyvesi kullanıcıları görebilir miyiz? Vallahi denizcilerde değil de ben pasifistalarda kesinlikle bir meyve özelliği bekliyorum. Hani pasifistalar artık çok güçlenmiş ya. Ya da pasifista olmasa bile bu Vegapunk'ın yeni projesi her neyse artık Shichibukai'lere ihtiyaç kalınmayan bir projesi var ya Vegapunk'ın. Fujitora gidiyor, bunu onaylıyor. Hani artık Vegapunk'ın bulduğu silahlar e, neticesinde Shichibukai'lere gerek yok diyor. İşte bence o silahlarda veya pasifistalarda bu şeytan meyvesi güçlerini göreceğiz. Ben denizcilerde e, olacağını sanmıyorum. Çünkü hükümetin denizcilere böyle bir güç e, vermek isteyeceğini de düşünmüyorum açıkçası. Çünkü bu iki kurum birbirine güvenen iki kurum değil. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. E, Sword ve Cipher Pol Zero'dan anlayabiliriz bunu. Bence bu şeytan meyvesi güçleri artık her neyse, Kaido'nun meyvesi mi veya başka meyveler mi? Ben bunun hükümete bağlı o pasifistalarda falan olacağını düşünüyorum. Sence diğer mistik zoanlarında mistik değil abi, mitik, mitolojik veya efsanevi. Bu mistik zoan kelimesi bize saygıdeğer çevirmenimiz Kazasker'in bir mirası ama maalesef hatalı bir miras. Bence yol yakınken ağzınızı alıştırın arkadaşlar. Mitik, mitolojik veya efsanevi. Bu üçünden bir tanesini kullanabilirsiniz. Üçü de doğru. Sence diğer mistik zoanlarında uyanışı var mı ya da biz uyanmış hallerini mi görüyoruz? Luffy'nin beşinci vitesine kadar gerçek formunu göremediğimiz gibi. Valla normalde Zoanların uyanışı dayanıklılık üzerineydi. Impel Down'da bu söylenmişti. Lakin tabi mitik Zoanlarda durum birazcık farklı olabilir. E zaten çok sayılı gördük. Gördüklerimizin de yani hepsinin gücünü görmedik. Tam güçlerini görmedik. O yüzden mitik Zoanların uyanışıyla ilgili hala soru işaretleri var arkadaşlar. Buna kesin bir cevap veremeyiz. E Luffy'nin meyvesine özel bir durum da olabilir bu. Çünkü çok özel bir meyve, yani mitikler arasında bile özel bir meyve. Tabii ki bu meyvelerin de uyanışı var ama henüz bilemiyoruz. Vallahi arkadaşlar Eiichiro Oda'nın e, güç sistemleriyle ilgili sorularını cevaplarken böyle arada sinirleniyorum. Çünkü yani o kadar hiçbir şey vermiyor ki Eiichiro Oda. Yani bin bölüm olmuş. bin bölümü aşmış artık. bin yüzlere gidiyoruz. Hala bir güç sistemi oturmaz mı? Ya hala biz içerik üreticileri, bu soru cevaplayan kişiler kendi kafamızdan bir şeyler uydurmaya çalışıyoruz yani. Bir mantığa oturtmaya çalışıyoruz. Eiichiro Oda oturtmadığı için. O yüzden hani şimdi gördüğünüz gibi güç sistemiyle alakalı sorulara net bir cevap veremiyorum maalesef.
Roger'ın tayfasında bildiklerimiz arasında şeytan meyvesi yemiş kimse yoktu Buggy'yi saymazsak. Sebebi ne olabilir sence? Kaido'nun sözüyle alakası var mıdır? Teşekkür ederim. Ya vallahi arkadaşlar şeytan meyvesi tam bir kumar yani. Bütün hani korsanlar şeytan meyvesi yemek istiyor diye bir durum söz konusu değil. Ee, zaten kimisi hani yüzmeye aşırı önem veriyor. Mesela Franky'ye Luffy soruyor. Hani Mera Mera'yı alırsam bu Dressrosa'daki kolezyumda sen yemek ister misin diyor. Yok diyor. Ben istemem. Düşün yani bir de mükemmel bir meyve olduğunu bilmesine rağmen Franky istemiyor. E, Mera Mera meyvesini, yani ateş meyvesini yemeyi. Zaten Buggy de yemek istemiyordu. Buggy de satacaktı. Yanlışlıkla yedi. Yani bir kere bütün korsanlar e, hani veya güçlenmek isteyenler bunu yiyor diye bir şey yok ki zaten Roger tayfası e, güçlenmek için şeytan meyvesi e, zorunlu değil. Bunu biliyor. Bunu en iyi bilen tayfalardan. Ki buna rağmen hangisinin şeytan meyvesi var hangisinin yok biz bilmiyoruz. Hani Rayleigh'de Roger'da yok. Okey. Shanks'ta da yok diyebiliyoruz şu ana kadar. Ama hala hani kesin olmayan kişiler var orada. Tanımadığımız bir sürü insan var. İnsan da değil hani dev, balık adam vesaire. Ya Kaido'nun sözüyle alakası yok. Yani Kaido zaten ne demeye çalıştığını çok net bir şekilde söyledi. Güçler arasında hani bir numarada Haki vardır dedi yani. O yüzden ben zaten onu dediği hafta da üzerine uzun uzun konuşmuştum. Bu demek değil ki şeytan meyvesi dandik falan. Şeytan meyveleriyle de neler yapıyor insan. Bunu diyen insan da zaten gücünün gene büyük bir kısmını şeytan meyvesinden alıyor. Kaido. Beyaz Sakal da aynı şekilde. Hani şeytan meyvesi insanı güçsüzleştiren bir şey değil arkadaşlar. Bunu diyorum yani. Seri sürekli düellolar şeklinde ilerliyor. Bir bölüm Nami dövüşüyor, diğer bölüm Sanji, sonra Franky vesaire şeklinde. Halbuki Marineford'u büyük savaş yapan özelliklerden biri pek çok karakterin savaşını yan yana ve aynı anda izleyebilmemizdi. Tayfayı çok nadir bir arada beraber savaşırken görebildik. Bu durum hep böyle mi ilerler yoksa bu durum kırılır mı? Vallahi Marineford'da benim en sevdiğim şey oydu abi. Zaten meydan savaşı yani. Hiçbir düello yok. Sürekli bir kaos hakim. Ona tam bir şey olacak işte Marco geliyor kurtarıyor. Beyaz sakala bir şey olacak Jozu geliyor bilmem ne yapıyor. Hani hiç böyle teke tek kalınmıyor. Zaten ben bir savaştan bunu beklerim abi. Anlatabiliyor muyum? Yani yoksa sürekli Alabasta'da, hatta Alabasta'yı da geçtim. Yani aa o Buggy'li sezondan beri hani var ya Buggy Luffy ile savaştı, Zoro Kabaji ile savaştı. Hep böyle bir teke tek eşleşme var. Onigashima kesinlikle böyle olmamalıydı. Ben size söyleyeyim. Hani çünkü o da Marineford ayarında bir savaştı. Fakat o da gene Enies Lobby tarzına döndü. Her katta bizimkilerden birisi V S atıyor. Eşleşme yapıyor orada. Bundan bir sonraki savaşta Eiichiro Oda'nın o çizeceği en büyük savaşta Marineford gibi olacaktır. Onun çünkü yani tadı damağımızda kaldı öyle bir savaşın. Tamamen kaos yani. Savaşın gerçek anlamı budur zaten yani. Bir meydan savaşının. Böyle inanılmaz büyük bir boşluk meydan olacak. Orada karakterler birbirine girecek abi artık. Kim kimeyse artık. Anlatabiliyor muyum? İşte tam Luffy'ye bir şey olacakken Zoro gelecek. Zoro'ya öbür Öbür denizci saldıracakken oradan işte Sanji gelecek. Sanji tam onu böyle tutarken Jinbei yandan vurmaya çalışırken Kizaru gelecek falan gibi böyle tamamen kaos. Sonra hepsi başka yerlere dağılacak falan gibi bir savaş istiyorum ben. Marineford öyleydi yani. Umarım e, bundan sonraki büyük savaşta öyle olur. Prime Roger ile Prime Beyaz Sakal Oden Flashback'te gördüğümüz kadarıyla yarı düşmancıl yarı dostane bir rekabet vardı aralarında. Aynı benzer bir rekabet Luffy ile bir başkası arasında olabilir mi? Olabilirse sadece Shanks ile olur diye düşünüyorum. Sence biri olursa o kim olur? Hayır abi, olmaz. Çünkü e, ya efsanelere Kid ile aralarında, Law ile aralarında rekabet var diye kazanır da. Abi Beyaz Sakal, Roger dediğin adamlar yani otuz kırk yıllık korsan. Luffy'nin şurada bir sene sonra korsanlığı bitiyor. Luffy'nin artık yani öyle hayatına korsan olarak devam edeceğini düşünmüyorum ben. Diğerkiler için de aynı şey geçer. Yani bütün dünya değişecek. Artık şey değil ki hadi bakalım kırk yıl bunlarla gideceğiz. Law, Kid, Luffy. Öyle olsa dediğin gibi bir ilişki olabilir ileride. Ama artık Luffy'nin hikayesi bitmek üzere arkadaşlar. Yani Luffy'nin öyle efsanelere kazınan iki korsanın kapışması Beyaz Sakal Roger gibi kalmaz yani. Yok ya, Raftel bulunduktan sonra yani One Piece evrenine göre bu birkaç hafta sürebilir, birkaç ay sürebilir. One Piece bulunduktan sonra bitecek zaten bu olay. Öyle bir şey olmayacak o yüzden. Son savaşta Garp'ın tutumu ne olur? Taraf değiştirip oğlu ve torunu tarafına geçer mi yoksa denizcilere sadık kalıp hükümetin tarafında mı olur? Yani o bahsettiğin savaşın ben son savaş olacağını düşünmüyorum. Bir önümüzdeki savaş olacağını düşünüyorum. Bunu yayınını yapmıştık. Son savaşa falan Garp kalmaz büyük ihtimalle. Ondan önceki e, savaşta da Garp'ın hani e, o savaşta olup olmayacağı belli değil. Çünkü emekli Garp. Şu an sırf gençleri eğitmek için duruyor. O noktada Luffy'lerin tarafına geçmesi için bir hani geçerli bir sebebi yok hala. Hani Ace'de nasıl geçmediyse burada da geçmez ki bence savaşa bile gelmez artık o noktadan sonra. Ama zaten ben hani artık bu serinin sonunda bütün denizcilerin hükümetin karşısına geçeceğini düşündüğüm için hani onu kastediyorsan zaten dediğim gibi sadece Garp'la sınırlı kalmaz. O son savaşta hükümete karşı veya hükümet tabii bunların görünen kısmı yani ayın aydınlık yüzü gibi. Bunlar bunlar kim yani? Bunlar kayıp yüzyıldan kalma on dokuz tane krallığın birleşimi. Kutsal topraklarda yaşayanlar. Bunların hikayeleri, olayları ortaya çıktıktan sonra hatta belki çıkmadan da önce yani şimdi bu zamana kadar yaptıkları bile yetebilir. Zaten Akainu'yla hükümet arasında bir şey var. Fokurdama var yani yavaş yavaş bir gerilim artıyor. Denizciler zaten taraf değiştirebilir ama bu önümüzdeki savaşta öyle bir şey olmaz abi. Garp niye değiştirsin abi? Garp zaten emekli, o savaşa gelmez bile Garp. Yani taraf değiştirmek dediğin hani öyle bir sahne gelir ki Luffy'yi korur bir yerde. Ama bu taraf değiştirmek bu değil yani. Bizimkilerin arkasına böyle poz vermez işte ben de buradayım falan. Yapmaz yani. Bu adam denizciliğe inanan bir adam yani. Denizcilerin doğruyu yaptığına inanan bir adam. Olmaz o yüzden. Dediğim gibi ya savaşa gelmez, gelirse de gene tepkisiz kalır. Fakat bu sefer Luffy'nin Ölmesine izin vermez. Ya Luffy'yi öldürecek biri kalmadı bu arada. Onu da söyleyeyim de. Ee, neyse biz devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir tane spoilerlı sorumuz var. Ondan sonra da rastgele sorulara geçeceğiz. Zaten dakikalarda görürsünüz bu spoilerlı soruyu atlamak için kaça gitmeniz gerektiğini. Gelsin bakalım. Abi Luffy viteslerin ona zarar verdiğini söylüyor ama Nika meyvesi kullanıcısının hayal gücüyle sınırlı. Bu durumda Luffy viteslerden zarar görüyor mu görmüyor mu? Arkadaşlar şu hayal gücü meselesini lütfen bir aydınlığa çıkaralım. Hito Hito no Mi model Nika bir mitolojik meyvedir arkadaşlar. One Piece içerisindeki mitolojik bir tanrının meyvesidir. Hani onu temsil eden bir meyvedir ve bu mitolojilerde geçen Nika'nın özelliği de lastiktir. Bu meyvenin özelliği lastik gerçekten de. Bu meyve uyandıktan sonra vücudunun şeklini manipüle etme, değiştirme, kendi vücudu dışında başka işte maddeleri de diğer canlıları da aslında şekil olarak ve maddesel olarak hani değiştirebilme ama şöyle yani lastiğe çevirebilir. Lastik özelliği verebilir ve şeklini değiştirebilir bu e, lastik özelliği sayesinde. Yani bu meyve de hayal gücüyle sınırlı dediği, ha hayal gücüyle mi sınırlı? Hadi bakalım o zaman şimdi magma atıyorum. Al bakalım magma. Ya bu değil abi. Girebileceği şekiller Luffy'nin hayal gücüyle sınırlı. İsterse dev olabilir. Nasıl oldu? İsterse şimşeği tutabilir çünkü kendi dışındaki şeyleri de lastiğe çevirebiliyor. Lastik özelliği verebiliyor. Şimşeği o sayede tuttu yani. Şimşeği lastik yapıp tuttu. Sonra fırlattı. Şimşek tekrar şimşek oldu havada. Yani herkes yanlış anladı bu hayal gücü olayını. Ha, o zaman ben şunu hayal ediyorum. Hadi bakalım şimdi kara sakalın karanlık meyvesini hayal ediyorum ve onu kullanabiliyorum. Hadi bakalım şimdi kendimi ölümsüz yapmayı hayal, hayal ediyorum ve kendimi ölümsüz yaptım değil abi. Lastik özelliklerini kullanımı Luffy'nin hayal gücüne bağlı artık. E, Luffy de Joy Boy hani iradesine sahip olduğu için çizgi film gibi yapıyor her yeri. Eğlenceli birisi olduğu için. Hadi bakalım tekerlerimi lastik yapıp gideyim. Zemini lastik yapayım, orada sekeyim falan böyle. Kendimi tipten tipe sokayım. Yani lastik özelliklerini hayal gücünün sınırları kadar kullanabiliyor yani. Anlatabiliyor muyum? Ama eskiden mesela şöyleydi. Luffy elastikti arkadaşlar. Yani elastik nedir? Hani asıl şekline geri dönme isteği gösteriyordu sürekli. Elastik o demektir yani. Bırakıyorsun eski şeklini alıyor tekrar. Gerdiriyorsun gerdiriyorsun bırakıyorsun eski şeklini alıyor. Elastik bu demektir. Ama şimdi arkadaşlar öyle değil yani. İstediği şekle girebiliyor meyvesini uyandırdıktan sonra. Dev olmak istedi, dev oldu. Anlatabiliyor muyum? Böyle helikopter gibi kolunu şey yapmak istedi, öyle yaptı. Yani artık onun o elastiklikle alakası yok yani. Durum bu. E zarar görüp görmeme meselesi de zarar görmesini bekliyorduk ama yani düşününce neden zarar görsün ki? Yani bu meyvesini uyandırdı. Hani nasıl diğerkiler meyvesinin uyanmış haline geçince zarar görmüyor? Bu niye görsün? Tabii hala kesin değil. İleride tekrar böyle bir şey koyulabilir. Meğerse işte kendini şöyle zorluyordu, şöyle zarar veriyordu. Zaten bir noktada yaşlanmıştı. Sonra tekrar kalp atışıyla yeniden canlandı falan. Durum bu yani. Şimdi arkadaşlar rastgele üç sorumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar linki yapıştırdık. Şimdi yorumları alacağız. Evet üç yüz on iki tane yorum buldu. Videonun altında yanıtları çıkardı. Tekrar spamlenenleri çıkardı. Şimdi ilk talihlimizi seçiyoruz.
Sıfır beğenili bir soru. Sence One Piece evreninde gelmiş geçmiş en büyük şeyler dünya hükümeti, One Piece ve Imsama gibi seride gördüklerimiz mi? Ya da şu an konumuz olan hikayeden kayıp yüzyıldan itibaren her şey daha büyük olaylar veya kişiler var mıdır? Bak mesela güzel bir soru bu. Çok hoşuma gitti. Ee, yani One Piece evreni tarih konusunda bence çok, nasıl diyeyim, elini korkak alıştırmış bir evren. Şimdi kayıp yüzyıl, evet sekiz yüz yıl ve dokuz yüz yıl arasında çok büyük şeyler yaşanmış belli ki. Ama yani atıyorum bundan bin beş yüz yıl önce neler yaşandı? Çok daha büyük olaylar var mıydı? Şeytan meyveleri nasıl dünyaya geldi, bulundu? Yani uzayda mesela ayda bir medeniyet olduğunu biliyoruz. Birka İmparatorluğu veya krallığı neyse. Enel şu an orada. One Piece evreninin tarihinde kesinlikle daha büyük olaylar vardır arkadaşlar. Yani şu anda biz dünya hükümetinin tasarladığı aslında son sekiz yüz yılı yaşıyoruz. Ve o yüzden dünya hükümetinin temeli olan kayıp yüzyıl bu kadar büyük bir olay. Bu kayıp yüzyıl ile günümüz arasında daha büyük bir olay yaşanmamıştır ama atıyorum yani bundan bin beş yüz yıl önce, iki bin yıl önce, üç bin yıl önce tabii ki bence daha büyük olaylar yaşanmıştır. Ee, daha büyük kişiler de vardır. Ha, mesela atıyorum ileride kayıp yüzyılla ilgili bir şeyler öğreniriz. Derler ki abi her şeyin, yani bütün her şeyin e, atıyorum temeli kayıp yüzyıla dayanıyor. Her şeyin ya, şeytan meyvesinin de, hakinin de, bütün böyle evrendeki büyülü fantastik şeyler hep kayıp yüzyıldan dolayı şu anda var falan olursa onu bilemem. Ama atıyorum benim çok sevdiğim bir teori vardır. Hani dünyadaki, yani One Piece dünyasındaki diğer fantastik ırkların başka gezegenlerden geldiği konusunda, işte Skypia'lılar biliyorsunuz başka bir o dünyadan geldi. O, o arada da hani dünyanın etrafında birçok uydu vardı ya, veya gezegen de olabilir onlar. Hani devler başka bir gezegenden zamanında dünyamıza geldi. Minkler başka bir yerden geldi gibi bir teori vardı. Atıyorum eğer gezegenler arası bir göç yaşandıysa mesela bu kayıp yüzyıldan daha büyük bir olaydır yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdilik bunu söyleyebilirim. Çok güzel soruymuş ama rastgele üç yüz soru arasından bunun denk gelmesi hoşuma gitti. İkinci talihlimiz. Engin abi öncelikle selamlar. Seride çok fazla açıklanamayan şeyler var. Aklına gelmiştir bir takım şeyler. Seri sonuna az kaldı. Sence yetiştirirler mi yoksa seri bittiğinde yine de ortada gizemler kalır mı? Vallahi bütün e, gizemleri açıklamak birincisi hem çok zor hem de doğru bir şey değil. Ya bazı şeyleri gizemli bırakmak lazım. Bu bütün fantastik evrenlerde böyledir. Artık doğrusu budur. Abi ben bütün en böyle eskiden koyduğum virgülü bile anlatacağım falan kafasına girmek hem yazarı çok yorar hem bazı tutarsızlıklar oluşturabilir. Hem de dediğim gibi çok da doğru bir şey değil, anladın mı? Mesela ben o Florian üçgenindeki üç tane o gölge yaratığın artık neyse açıklanmayabilir yani, bana okey açıklanmazsa tamam derim ya. Biz hani atıyorum kayıp yüzyıl anlatılmış olur, dur ya bir kafa yoralım, acaba onlar ne olabilir düşünelim falan deriz. Şeytan meyvesinin kökeni nereye dayanıyor? İlk ne zaman çıktı? Ne önemi var abi? Hiçbir önemi yok. Açıklanmasa da olur. Ben dediğim gibi bazı şeylerin açıklanmayacağını düşünüyorum. Bazı gizemlerin ve açıklanmamasının da doğru olacağını düşünüyorum. Bazı şeylerin. Üçüncü talihlimiz.
Abi seri sonunda Luffy ölürse meyvesinin kime gitmesini istersin? He, Luffy ölürse meyvesinin kime gitmesini isterim? Yani düşünüyorum. Şeytan meyvesi olmasaydı Tama derdim de. Hani Joy Boy yeter artık. Biraz da Joy Girl yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ee, ama şeytan meyvesi var. Bu Nika meyvesini yiyen, hatta uyandıran şey oluyor ya, etrafa bir çizgi film aurası böyle. Aslında biz şu an hani Luffy'nin sayesinde bu auraları izliyoruz. Luffy o kafada biri olduğu için. Öyle düşünüyorum. Kim böyle bizi çok eğlendirebilir? Şekilden şekile girerek, etrafı ilginç şeylere dönüştürerek. Franky olabilir mesela. <laughs> Franky zaten çok komik bir adam. Nika meyvesi olmasa bile, Joy Boy olmasa bile. E, şeytan meyvesi de yok Franky'nin. Franky olabilir. Valla şeytan meyvesi olmasaydı Tama'ya gitsin isterdim. Bizim Tama var ya. Hayvanları evcilleştirme meyvesi olan, böyle yanağından top çıkarıyor. Ibidango çıkarıyor. Böyle yani. Evet sevgili arkadaşlar, bir soru cevabında sonuna geldik. Videoyu kapatmadan önce yorumlarda hoşunuza giden soruyu beğenmeyi unutmayınız. Bunu tekrar hatırlatayım. Beğenip abone de olursanız tabii çok sevindirirsiniz. Bunu da hatırlatayım ve videoyu burada kapatayım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.